Merhabalar, Sinan Güler'le beraberiz bugün. Abi nasılsın? Öyle başlayalım.
İyiyim, teşekkürler Atilla. Sen nasılsın?
Çok sağ ol, teşekkürler. Ee, zor bir dönemden geçiyoruz ama e, seni görmek her zaman için keyifli oluyor. Ee, seninle tanışıklığımız bir süredir var. Neler yaptığını ben daha uzun süredir, seni tanımadan önce de takip ediyordum. Ee, farklı mecralardan, hem spor hem girişim dünyasından.
Hı hı.
Çok fazla kimliğin var. Benim için öne çıkan kimliğin aslında savaşçı kimliği. Ee, ya kendini nasıl geliştirdi? Yani bir yatırımcı istiyorsanız hayatınızda e, kendini nasıl geliştirdiğine çok iyi bakmak lazım. Sinan Güler'in hikayesi de benim takip ettiğim kadarıyla dışarıdan e, belki işte e, fiziksel olarak kendini geliştirişi, fundamental olarak kendini geliştirişi için okyanusları geçmesi gerekiyordu. Farklı şeyler yapması gerekiyordu. E, ama sonuçta bir savaşçı ve bir, bir şeyler geliştirdi. Çok fazla kimliğim var. Yani sosyal girişimci tarafını biliyorum, iş adamı tarafım var, profesyonel basketbol oyuncusu, seri yatırımcı ve yeni bir baba. Bunların hepsinin kimliklerinde şeyleri de farklı, fonksiyonları çok daha farklı. İnsanlarla e, hayatın içerisinde bu dinamikte çok farklı pozisyonlarda oluyorsun. Adapte olmak da zaman alıyordur diye tahmin ediyorum. E, günün sonunda seni kendini tanıdıkça, e, bu süreçler geçtikçe e, ortaklaşan özellikler nedir abi? Bu kadar farklı alanda ortaklaşan özellikler var mı diye sorayım.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Hem yani tanışıklığımız içerisinde e, seninle ve ekiple beraber çok fazla iş konuşma fırsatımız da oldu. Bir tarafından baktığında Impact Hub sayesinde uzun senelerdir komşuyuz. Impact Hub başladığından beri komşuyuz ve ortak bir sürü paydada bir araya geliyoruz. E, ikinci olarak da söylediğin şeylerin içerisinde e, benim için herhalde en yalın şekilde anlatacak olan konu e, meraklı biriyim. Ve e, bu bahsettiğin kendimi geliştirme çabam da e, yatırımcılıkla alakalı ve girişimcilik ekosisteminde yapmaya çalıştıklarımla, basketbolla, e, yeni babalıkla da hepsinde bir merak giderme niyeti oluyor ve kendime işte dönem dönem merak edecek e, yeni şeyler bulmak ve onların üzerinde biraz düşünmek, konuşmak, fikir alışverişinde bulunmak benim için e, hep heyecan verici bir şey oldu çocukluğumdan beri. E, şimdi bahsedince de yani esasında bu zorlu döneminde getirdiği e, imkanların içerisinde de biraz böyle şeyi de tartma fırsatım oldu. Ben ne yapmak istiyorum? Evet, basketbol devam ediyor. Basketbol oynamaya devam edeceğim. Evet, hikayemi anlatma fırsatı her zaman için güzel ortamlar sağlıyor. Bu önemli bir şey. Ama e, esas yapmak istediğim şeylere odaklanmanın e, vaktiymiş gibi geldi bu. Biraz böyle hem neye odaklanmak istiyorum onu öğrendiğim vakitler oldu. Hem de e, esasında belki de bazı şeyleri yanlış yapıp şimdi neyi düzeltebilirim bunu düşüneceğim bir vakit oldu. E, hayat kendi başına bir serüven. Ben öyle görüyorum. Tanıdığın insanlarla, karşılaştığın anlarla, karşılaştığın engellerle bu serüvenle nasıl mücadele edeceğini e, insan kendi kendine öğreniyor bir sürü şekillerle. Kendi kendine derken de esasında dışarıdan aldığı şeylerle de içinde tecrübe ettiği şeylerle de öğreniyor bir şekilde. E, bunu heyecan ve keyifle yapan biriyim esasında.
Bunu çok yakından e, şahit olma fırsatım oldu. Bu anlattıkları ne kadar samimi olduğunu biliyorum. E, ya güncel bir şeyle aslında bir sonraki soruya geçmek istiyorum senin için de uygun olursa. Şimdi Michael Jordan'ın bu Last Dance devamlı herkesin ağzında, eminim senin için de ayrı bir yeri vardır. Kendisiyle tanışmış olan bir insan olarak hatta e, biraz da onun kampına gittiğini biliyorum e, şu son zamanlardaki şeylerden.
Hı hı. Evet.
Şimdi Michael Jordan da beni ilgimi çeken şeylerden bir tanesi kendinin çok iyi tanıyan birisi ve kendini nasıl motive edeceğini, e, işte bazen gidiyor gazetecilere olmayan bir haberi yaratıp onun üzerinden işte mağduriyet değil ama hırslanabileceği bir nokta yaratıyor. Ve bu bir savaşçı ruh. Kendini tanıyıp aslında nasıl motive edip nereye kanalize ettiği çok önemli bir şey insanın. Ve ben sende de bunun olduğunu görüyorum. Yani nasıl yetiştirdiğini, işte Sinan Güler'i tanıyanlar bunu biraz daha background'una bakaraktan görür. Şimdi ben kendim şöyle bir yorum yapıyorum. Sinan Güler şu anda bir savaşçıya bir görev veremezsiniz. Yani o kendi seçmesi lazım. O e, o challenge'ı bulacak, yaratacak ve onun üzerine gidecek.
Enteresan.
Gördüğüm e, ekosistemde çok yeni bir şey yapıyorsun. Bir spor hızlandırıcısı. E, spor girişimlerinin aslında çok değerli olduğunu görüyorsun, biliyorsun ama aynı zamanda bir gerçek var.
Hı hı.
O da e, çok muhafazakar bir sektör. Yani çok ritüelleri olan, çok duvarları olan bir sektör. Şimdi Covid zamanında şeyi gördük, işte duvarları olan, regülasyonları olan korumacı sektörler yavaş yavaş değişmeye başladı. Finansal alanda, işte sağlık teknolojileri alanında farklı fırsatlar çıkıyor. Ee, eğer savaşçı Sinan Güler bir şekilde bu spor sektöründe bir disruption veya herhangi bir değişikliğe yol açacak çözümlerin peşinde gidiyorsa e, neler görüyorsun? Bu sektör sence değişecek mi? E, nelerle değişebilir? Onu çok merak ediyorum. Future of Work kapsamında aslında bu e, spor sektörü hiç değişmez denen şeylerden biri olduğu için senin yorumunu içeriden birisi olarak çok merak ediyorum.
Şimdi e, bir tarafından işin içerisindeki paydaşları tanımak lazım. Bir, kurumlar var. Kurumlar kimler? İşte e, Uluslararası Olimpiyat Komitesi. Bunun dinamiğinde belli başlı federasyonlar var. Bunların farklı klasmanları var. Bu federasyonlara bağlı lokal kurumlar var. İşte ülkemizdeki Basketbol Federasyonu, Futbol Federasyonu gibi kurumlar. Bunların e, yönettiği ufak çapta, kendilerine göre ufak çaplarda e, işte kulüpler, ligler var, bireyler var. Bu aslında bir tarafından işte bir operational chart aşağı doğru inen. Bir de buna destekleyici e, mekanizmalar ekleyebiliyoruz. Yayın, medya, sponsorluk, e, işte sağlık, teknoloji. Bunların hepsi de bu operasyonun enerji yaratması, etkileşim yaratması adına e, destekleyici öğeler. Ve bugün e, endüstrinin total boyutunu rakamsal olarak, yani keşke bilip gelseymişim. E, şu an üzüldüm bir tarafından ama yani en en basit örneğinden geleyim. FIBA e, Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nden Tokyo Olimpiyatları ile alaka, alakalı alabileceği bir ödeneğin yardım planına dönüşmesiyle alakalı kendi ödemelerini yapmak adına yirmi sekiz milyon dolar para istemiş durumda. Ve muhtemelen bu parayı geçtiğimiz işte Mayıs, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül dönemi için hak edişi olacaktı ve bunu bir noktada işte lokal federasyonlara dağıtacaktı e, gibi gibi şeyler. Bu noktada e, yani benim tahminim endüstrinin boyutu e, işte bir iki trilyon civarı olsun dolar bazında. İnanılmaz bir para dönüyor işin. E, bundan altı yedi sene önce, yanlış değilsem belki de beş sene önce N B A yayın haklarını e, iki kanalın ortaklığında bir gruba verdi. on milyar dolarlık sekiz ya da on senelik bir anlaşmaydı. Sadece yayın hakları. Bugün baktığımızda işte iki sene ön, üç dört sene önce gene Los Angeles Clippers e, ırkçı yorumlarından sonra dışarı itilen bir e, kulüp sahibi tarafından işte satılmak durumunda kaldı. Bunun hikayesi çok anlatılıyor. İlk aldığında iki milyon dolar falan da aldı. Ya iki on iki milyon dolar. yetmişlerde seksenlerde satın aldığında Steve Ballmer, Microsoft'un eski üst seviyesindeki insanlarından bir tanesi satın aldığında iki nokta iki milyara getiriyor fiyatı. Ee, ve bugün baktığında o fiyat esasında lokasyon, pazar farklılıkları e, bütün N B A takımlarının aşağı yukarı fiyatını sana gösteriyor.
Hı hı. Bir fikir.
E, ve piyasanın boyutundan biraz fikir almak adına rakamlarla belki gevelemiş oldum ama şimdi bunun durması çok zor.
Hı hı.
Bunun bir şekilde hareket ediyor olması lazım. Yani sporun yarattığı finansal imkan, sporun yarattığı istihdam bir şekilde hareket etmek zorunda. Evet, hayat şartlarımız ve e, önceliklerimizi düşündüğümüzde sporun bulunduğu yer temel ihtiyaçların bir ya da iki üstünde seviyesinde. Şu an sporu e, hayatımızı devam ettirmek için ihtiyacımız mı? Değil. Ama spor ekonomisinin sağladığı imkanlar bu geminin bir şekilde ilerlemesi zorunluluğunu getiriyor karşımıza. E, bu noktada disruption gözükmüyor. Çünkü spor bir şekilde normale dönecek. İnsanlar spordan para kazanmanın yolunu, spordan değer yaratmanın yolunu ve spordan etkileşim yaratmanın yolunu bir şekilde yeniden bulacaklar. Ha, bunun içerisinde ama dediğimiz bir işte destekleyici paydalarda nasıl bir disruption olacak onu görüyor olacağız. Medya ve spor izleyişi çok net bir şekilde değişmeye devam edecek. Bugün zaten baktığımda yani ben bile bir spor karşılaşmasını tek ekran üzerinden takip edemiyorum artık.
Doğru.
En azından bir ekran daha bana destek oluyor. İşte Twitter'da yazılanları belki takip ediyorum ya da Instagram'da paylaşılan bir şeyi takip ediyorum vesaire vesaire ve bu etkileşim bir şekilde devam edecek. Bu farklı şekillerde değişmeye devam edecek. Bireysel spor yapan, sağlık amacıyla spor yapanlar için müthiş bir disruption geliyor. Orası kesin. Spor yapma ekonomisinde bir değişiklik olacak. Çünkü işte e, büyük zincir jimler aynı anda kısıtlı sayıda insan alabilecekleri ortamlarda nasıl hizmet sunabilecek konuşuyor olacaklar. Ee, bir sürü insan gene sadece mobil aplikasyonlar ve online sistemler üzerinden bireysel spor yapmaya ulaşıyor olacak. Bu noktada belki de şey bile olabilir yani fitness aletleri, kaba fitness aletleri eve girmeyeceğine göre daha esnek, daha e, yalın ve daha akıcı olan fitness aletleri evlere girmeye devam ediyor olacak. Burada çok önemli etkenler görüyorum ben. Ee, bir diğer düşündüğüm konu da gene mobil aplikasyonlar üzerinden gelerek insanlar sağlığını takip etmek için gerek devletler tarafından, sağlık bakanlıkları tarafından gelecek uygulamalarla, gerek kendi istedikleri için çeşitli uygulamalarla e, bunu takip etmeye başlayacakları ortamlar gelecek. Zihin sağlığı çok daha önemli hale geldi bence bu süreçte. Bununla alakalı önemli şeyler olacak. Yani genel büyük boyutunda bir disruption olmayacak ama ufak tefek hareketlenmelerle değer yaratan imkanlar ortaya çıkacak diye düşünüyorum ben.
Bir de tabii jenerasyonlar da değişiyor şu anda. Yani Y ve Z jenerasyonu da geliyor abi. Yani bunların ihtiyaçları da farklı, e, keyif aldıkları şeyler de farklı.
Evet.
Genelde işte spor alanında disruption olacak mı dediğimizde hep e-sporlar, evet yani espor tabii ki var. Bu bir gerçek artık ve farklı bir yöne de gidecek. Ama geçen gün şeyi gördüm, çok hoşuma gitti. Yani Danimarka'da işte futbol ligi tekrar başlıyor. E, Zoom ekranını açmışlar dev gibi tribünde. İnsanlar Zoom'dan maçı takip ediyor ve tezahürat yapabiliyor.
Maçı izliyor.
Yani interaction var. Yani sadece tek yönlü de değil. E, Fenerbahçe'den geçen gün gördüm, işte kartonları koyuyorlarmış. İşte herkes bir karton alıyor. Stadda o olacakmış. Bir şeyler denenmeye çalışıyor. İşte onun için de e, disruption için çok yer var gibi geliyor. Senin odağının artık e, spor girişimi ve bu tarafa doğru yavaş yavaş kaydığını, challenge'ı belki burada gördüğünü de anlıyorum.
Hı hı.
Yanlış mı? En azından onu bir e, benim için düzeltebilirsen sevinirim.
Yani şimdi bir tarafından baktığında yatırımcı pozisyonundan sonuç olarak bu işin bir finansal araç benim için. İleriye dönük e, hayatımı devam etmek üzere olacak şeylerle, e, devamında e, değer yaratmaya çalıştığım dünyanın içerisinde girişimlerle kurduğum iletişimler ve kendi merakımla beraber spora doğru kaymam da işin bir parçası oldu. Kendi tecrübemi paylaşabileceğim, kendi yetkinliklerimi paylaşabileceğim imkanlarla beraber. Bunun, bunları bir araya getirdiğimde spora kaymak ve sporda kendime challenge görmek çok normal oldu. E, geçtiğimiz sene içerisinde e, bir İsrail bazlı bir şirketle beraber Türkiye'de bir etkinlik yap, yapma fırsatı bulduk. Oradan bir sürü ders aldım. Bunları tekrardan kanalize edecek ortamlar da arıyorum yani bununla birlikte. E, ve yani sporda şu anda Türkiye'de bunu yapan biri yok. Yani benim hedefim sadece hızlandırıcı programı yapıp eğitimler yaratmak değil. Tam tersine böyle bir platform oluşturalım. Güzel insanlarla, aklı başında insanlarla, değer yaratmak isteyen insanlarla ve Türkiye'yi spor girişimleri büyütecek bir platform haline getirelim istiyorum. Ee, biraz Don Quixote var işin içerisinde ama zaten e, hayal kurmadan neyi yapabileceğimi keşfetmenin de zor olduğunu düşünüyorum.
Don Quixote'luk kısmı çok enteresan. Yani ben savaşçı, yani Sinan Güler'i nasıl tanıyorsun? Savaşçı tarafını biliyorum. Bir de hayalperest, yani ben dreamer diyorum. Yani o kesin zaten senin sözlerin arasında da var.
Hı hı.
Bu benim bir keşfim değil. Senin de e, cesaretle söylediğin bir şey. Çünkü çok da e, süper bir algısı olan bir kelime de değil. E, peki bu savaşçı, işte biraz da hayalperest, onun da farkındayız.
Hı hı.
Şimdi bundan sonraki dönem evet spor tarafında disruption'lar olabilir, farklı şeyler çıkabilir, farklı çözümler, farklı e, değerler ortaya çıkabilir. Sinan Güler olarak e, version iki ne olacak? Yani Future of Sinan <laughs> diyelim. Yani bir şekilde nasıl bir yere evrilmeyi düşünüyorsun bundan sonraki süreçte? Onu da merak ediyoruz. Çünkü yatırımcı kimlik dedin abi ama yatırımcı senin rollerinden bir tanesi, şapkalarından, kıyafetlerinden bir tanesi. İşte ben girişimci, gelişen taraf, insani olarak da gelişen, profesyonel anlamda gelişen tarafı görüyorum.
Hı hı.
Onun için version ikide eminim yani çok net olmasa da bir şeyler var aklında. Bize ne kadarını açıklarsın diyeyim.
Hı. Ya esasında bir gerçek var. Ee, paylaşmayı seviyorum. Ee, şimdi paylaşmanın da çeşitli yöntemleri var. Bir tanesi finansal paylaşım. Değer yaratacağına inandığım insanlara e, finansal destekle yarattıklarımız. E, diğer tarafından bir gerçek var. Değer paylaşımı, manevi paylaşım. E, işte aile yapım, ailemle beraber yaptıklarımız zaten bunların bir örneği. E, bir tarafından Guler Legacy ile yaptığımız her şey aslına bakarsınız kendi basketbol hikayemizi paylaşma ortamı yaratıyoruz bir şekilde. Yani esasına baktığında benim için paylaşım çok önemli. Ee, bir tarafından işte yatırımcı olarak ne yapıyorum? Finansal bir paylaşım yapıyorum. Finansal paylaşımda değer gördüğüm şirketlerle farklı değerler ve yetkinlikleri anlattığım ve kendi hikayemi anlattığım ortamlarda farklı bir paylaşım yaratıyorum. Bu bir, bir versiyonu. Ee, diğer tarafından basketbol odaklı yaptığımız paylaşımlar oyunculuk olarak devam ediyor. Kendi e, kendi anlayışımla oynadığım basketbol bir noktada paylaşım imkanları yaratıyor. Bu bir tarafı. E, buna ek olarak ailecek yaptıklarımız ve spora kattıklarımız da bu paylaşımın bir parçası esasında. De, değer yaratmak adına. E, Guler Legacy üzerinden. E, o yüzden paylaşmaya devam etmek istiyorum bir şekilde.
Ee,
Hikayenin içerisinde benim için paylaşmak her zaman için önemli. Versiyon iki nokta sıfır dediğin için özellikle söylemek isterim. Yani evet, versiyon iki nokta sıfır varsa ben o olabilir miyim hiç bilmiyorum ama öyle bir şeye ulaşmak için gösterilen çaba aslında e, yaşamın ve hayatın bir parçası. Her gün daha iyi olmak için, daha güzel şeyler yapmak için ve daha güzel insanlarla değer paylaşmak için adım atmaya devam ediyorum.
gerçekten herkesin beklentisi senden çok fazla. Yani e, bunun yükü de vardır diye tahmin ediyorum ama e, yani çok başarılı bir baba, e, çok başarılı bir aile. Zaten hala beraber iş yapıyorsunuz.
Hı hı.
E, bunun yanında işte sosyal girişimcilere sorsan, yani Impact Hub'da biz seni hatırlıyoruz, işte hoodiesini takıp Levent Sanayi'de hepimizle beraber takılan bir insan. E, bir sürü insan için bir kahraman, yani fenomen tarafı da var çok doğal olarak.
Hı hı.
Yani bir sürü insan seni işte farklı formalarla, farklı şeylerle e, çok sevdi. E, sevmeye de devam ediyor.
Teşekkür ederim.
E, onun için beklentilerimiz senden çok yüksek. Yani ekosistemde e, son sorum da o olsun. Ekosistemde, yani sporu konuştuk, e, senin hedeflerini konuştuk ama ekosistemin nereye evrileceğini düşünüyorsun? Bugün çok da güzel bir haber var. Yani onu da e, yayın arasında söyleyelim.
Evet.
bir nokta sekiz milyar dolarlık bir e, satın almadan bahsediyoruz. E, bir Türk şirketi, ilk unicorn işte çıktı e, ve hiç beklenilmeyen bir şekilde oyun alanından çıktı.
Hı hı.
İnsanlar farklı şeyler bekliyordu da buraya zaten devlet bile odaklanmıştı.
Hı hı.
E, ekosistemin nereye evrileceğini düşünüyorsun? E, çok merak ediyorum.
Yani artık herhalde exitlerin e, esasına baktığında bizim için ilk exit Yemek Sepeti mi der miyiz?
Diyebiliriz aslında. Herkesin aklında olan o en azından.
Yani yani ilk ilk ön plana çıkan ve belki de işte onun yanına e, İşbecer abilerin yaptıkları ve Commencis'in bugünkü geldiği nokta.
Yani çocuklara sorduğumuz zaman o.
E, yani atladığım kesin vardır ama yani son beş sene içerisinde Insider, Trendyol'un yaptıkları, iyzico'nun yaptıkları, e, bunların hepsi belirli noktalarda e, yolun nereye gittiğini gösteriyor bizim için. E, ve exitler hızlanıyor, exitler sıklaşmaya başladı veya büyüme yolundaki yatırımlar sıklaşmaya başladı. Bununla beraber bence e, artık emekleme safhasından ayağa kalkmış bir e, çocuk noktasına geldi ekosistem. Ve bunun devamını getirmek için hem fikir yaratmaya, hem o fikri uygulamak için doğru ortamları yaratmaya, hem de o uygulamayı desteklemek adına yatırımları yaratmaya devam etmemiz gerekiyor. Yani biraz spordan örnek vermek daha kolay olur benim için. Ee, ekosistem olarak genel olarak geniş geniş kapsamda baktığında yani bir maçı kazandık. İşte e, Peak Games bir maç kazandı. Ama sezon devam ediyor.
Hı hı.
Yeni değerler yaratmak lazım. Çıkıp yeniden oynamak lazım. Bunun devamlılığını sağlamak lazım bir şekilde. Önemli olan o. Sürdürülebilirlik açısından belki zorlayıcı zamanlar yaşıyoruz ama yani geçen gün Baran'la da konuştuğumuz şekliyle girişimlerin e, bu kötü zamanı fırsata doğru şekilde çevirebileceği bir zaman olmuş gibi gözüküyor genel anlamında. E, yani bu hikayeleri de izlemeye devam ettikçe ilham almak gerekiyor kesinlikle. E, bir de şeyi öğrenmek lazım, yani bir tarafından baktığında girişimcilik tek seferlik bir e, hikaye değil. Biraz öğrenerek gelişiliyor. Biraz hata yaparak gelişiliyor. Biraz e, Yanlışlardan beslenerek gelişiliyor. Onları kovalamaya devam etmek lazım diye düşünüyorum.
Ee, geçen gün e, bir dostum Kerem'le konuşuyorduk. DeepZen diye bir girişimim var. İşte e, yaklaşık yirmi senedir de bu işin içerisinde neredeyse farklı seviyeler.
Evet.
Üniversiteden beri, Amerika'dan beri bunların peşinde koşuyor. Farkındayım. Ee, şeyi söyledi Türkiye'de, Türkiye ile ilgili fırsat için. Yani aklımız çok e, bazen regülasyonlar olmadığı için çok e, kaçamak yollara gidiyor ama aklımız çok farklı çalışıyor. E, yani devamlı çözüm bulma karakteri var Türkiye'de. Bir de en büyük avantaj, hani hep bahsediyoruz ya genç jenerasyon, genç jenerasyon. Biz bunları sanayide kullanacağımızı düşünüyorduk. Sanayi devrimi zamanında işte genç güç, hadi fabrikalar, işçi falan. Şimdi bu insanlar devrim yaratacak büyük bir ihtimal.
Hı hı.
Eğer doğru fırsatlar verilirse. Ee, Türkiye'nin exposure'ının yurt dışında çok iyiye gitmeye başladığını söyledi. Özellikle İngiltere'den bakıldığında işte fintech girişimleri birçok e, dikkati çeken girişim. İşte bu e, Peak Games büyük bir ihtimalle uzun zaman konuşulacak. E, bu exposure'a katkıda bulunacak bir yurt dışı e, angajmanı olabilir mi planların içerisinde?
Hı hı.
Son soru, söz. <laughs> Ondan sonra kapatıyoruz.
Ha yok yani be, benim zaten benim de yani bence Peak Games'in güzel olduğu örnek ve her girişimin güzel olduğu, her çıkış yapan girişimin güzel olduğu örnek dışarıdan bir yatırım ve yönlendirme alıyorlar. Ben de spor girişimleriyle yapmaya çalıştığım şey, evet, Türkiye'de partnerlik ve iş yapabilecek insanlar bulmaya çalışıyorum onlarla veya kurumlarla birleştirmeye. Mentor doğru insanları getirmeye çalışıyorum. Kendi sektörlerinde doğru insanlarla buluşmaları adına. Ve e, öncelikli olarak biraz böyle e, depoya benzin koyacak Türkiye'den yatırım ama bir de noktasında önlerine havuç koymak istiyorum ki yurt dışında bir yatırım bulsunlar. Bu şemayı kurmak zorundayız hep beraber. E, bunun devamlılığı ve sürdürülebilirliği de dışarıdaki ilgiyi daha da arttıracak. Bence e, yani bizi şu anda bir tarafından ilgi çekici hale getiren de yurt dışından özellikle döviz kurlarındaki farkın artışı ve Türkiye'nin ucuz istihdam ve ucuz değerlemeler yaratıyor olması. Ee, bunların da bunları da fırsata çevirmek hepimiz için önemli olacak.
Ee, abi çok teşekkür ederiz zaman ayırdığın için. Ee, bir şöyle bir cümleyle e, sonlandırayım. Yani Türkiye'de çok fazla fırsat var. Ee, umarım yakın zamanda yurt dışında da bu fırsatlar exposure arttıkça, tanınırlık arttıkça farklı bir noktaya gelecektir. Sana ekstra bir beklenti yüklemek istemezdik ama ya buradan da herkes duysun.
Hı hı.
Yani bu buradaki özellikle spor alanında tanıdığımız, bildiğimiz ve bu gemiyi götürecek insanlardan birisin. Ee, savaşçı rolünü oynuyorum şu anda, birazcık oraya doğru oynuyorum.
Teşekkür ederim.
İnşallah bu challenge yeteri kadar zor, beklenti de yeteri kadar ağırdır ki seni e, Çok güzel başarılarla beraber bir dahaki sefer farklı bir konu üzerine konuşmak üzere davet ederiz.
İnşallah, inşallah. Çok teşekkür ediyorum. Sizle zaten yani e, iş ortamında ve genellikle böyle aylık e, geri bildirim toplantılarında buluştuğumuz ortamda çok keyifli vakit geçiriyoruz her zaman. Değer yarattığınız şey bizim için, girişimcilik ekosistemi için çok önemli. Bunun bir parçası olmamı sağladığınız için öncelikle teşekkürler. Aynı zamanda da sohbet ortamı yarattığın için sana ayrıca teşekkür ederim.
Çok sağ ol abi. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.